Kapı çaldı. Ona bakacağım. Arkadaşlar. Şöyle. <gasps> Oha ama ya.
Hadi hemen alalım. Bir dakika.
Işığı açalım. Dila çok zor. Onur ya aşkım. Hediye göndermiş. Balon var. Pamuk şeker var. Sonra şurada bir şey daha var. Bir saniye. Ay, klima bayağı soğutmuş ha. Şu var. Notluk. Arkadaşlar ben bayıldım. Mavi en sevdiğim renk. Bir fotoğraf çekeyim. Şarjım az. O yüzden çok fazla şey yapamam. Dila.
Geliyorum.
Bakın. Bay bay. Ha, Dila'nınkileri de göstereyim. Şöyle bir pamuk. Sonra onun da pamuk şekeri mor. En sevdiği renk. Sonra ona ekstradan Caillou gelmiş.
Kayo. Just me.
Arkadaşlar bu bildiğim kadarıyla dans ediyor. Hatta hemen telefon kapanmadan onu da göstereyim. Caillou.
Şurada.
Wow. Aşağıdan linkini bulabilirsiniz.
Bakın.
Caillou.
Kayu'nun güzel hatırı için 5000 like gelsin.
Çiçek.
Senin güzel hatırın için kaç like gelsin?
Aşkım. Efendim?
Senin güzel hatırın için.
1000.
1000 artı 6000 like gelsin.
İsterim.
Arkadaşlar bu güzel.
Caillou. Caillou. Uzun süredir dinlemediğim için çok şeyim oldu. Unuttum.